thank mm -hmm. you Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı, Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Dedirir yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asil ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz, Medeniyet denilen kahbe hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, Boşanır sırtlara vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de ona merdenler, Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, Gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki, Bu tehdide güler, Ne çelik tabyalar ister, Ne siner hasmından, Alınır kalamık göğsündeki kat kat iman, Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram, Çünkü tesisi ilahi o metin istikam, sarılır, indirilir mevkii i müstahkemler, beşerin azmini tevkif edemez sun-i beşer. Bu göğüslerse hudanın ebedi serhaddi, o benim sun-i onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa, dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecda dinerek öpse o pak anlı değer! Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi! Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı! Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın! Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile. Kanayan lahdine çeksem bütün ecramı Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem, Küllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç aslan gibi iclaline ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecra mı adın? Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehid oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış, duruyor peygamber.